Selam. Hepiniz sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım, aklımdaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşünüyor diyeceğiz. Hemen kartlarımızı seçelim ve okumaya başlayalım. Az şikayet, çok şükür enerjileriyle başlıyorum. Evet, okumalarımdan benimle etkileşim içinde bulunan bütün ruhtaşlarım okumaya dahildir. Sadece olumlu olanları alıp kabul edelim, olumsuzları kabul etmeyelim ve sabır ve şükür enerjileriyle açılıma geçelim. Peki bu gece diyelim bakalım, şöyle bir kısaca bir bakalım. Evet, özlem var. Özlem var. Bakalım gecenin enerjileri diyeceğiz. Bu kartı ters dönmüştü ve tekrar ters dönen kart, kart yeniden geldi. Yani gelmesi gereken kartlar geliyor. Emin olabilirsiniz. Gelmesi gereken kartlar zaten geliyor. Bakalım aklındaki kişi gecenin enerjilerinde seninle ilgili, bağlantısıyla ilgili ne düşünmüş? Ruh eşi. Bir ruh eşi bağlantısı olduğunu bir kere kesinlikle aranızda ruhsal bir bağım var onunla dedi. Gecenin enerjilerinde. Onunla farklı bir bağlantı içerisinde olduğumu biliyorum. Ben daha önce hiç kimseyle böyle bir bağ hissetmedim. Veya da zaten kurmadım. Gecenin enerjilerinde bir kere aklındaki kişi gerçekten başkalarından şu anda destek aldığı bir Enerji de olabilir. Arkadaşlarından destek istemek veya da kabul etmek. Sanki hayatın hayatıyla ilgili ve seninle ilgili aslında güçlenmek istediği bir enerjinin içerisinde. Aklındaki kişi aslında bir noktada aranızda bir bağlantı olduğunu ve bu bağlantının onu ehilleştirdiğinden bahsetti. Burada aslanı ehilleştiren bir dişil enerji var. Aslında senin onun üzerinde çok fazla gücün olduğunu hisseden ve bilen ve senin karşında da bu gücün karşısında ben de güçlü olmalıyım diyen bir aklındaki kişi var. Güçlerin savaşı var aranızda. Çünkü sen ona o kadar çok iyi geliyorsun ki seninle çiçekleniyor adeta. Senin enerjin ona çok iyi geliyor. Fakat seninle bir taraftan çiçeklenirken bir taraftan aranızdaki bu güçlü bağdan da korkuyor. Bu aradaki güçlü bağa karşı güçlü durmak istiyor. Çünkü onun üzerinde bil veya bilme çok fazla etkin olmuş. Senden çok fazla etkileniyor. Senin onun üzerinde bir güç potansiyelinin olduğunu düşünüyor. Çünkü sen ona çok iyi geliyorsun. Sen ona çok iyi geliyorsun ve sen enerjisi çok güzel bir kadınsın. Senin enerjinden onun enerjisine akan enerjide çok beslenen, senden çok güzel enerjiler alıp hisseden, seninle kendisini adeta şifalandıran bir aklındaki kişi var. Aslında yaşadığı durumu ve seninle arasındaki sanki güçlü bağlantıyı da arkadaşlarına anlatıyor. Sanki onlardan yardım istiyor. Seninle olan bağlantısıyla ilgili ne yapmalı, nasıl davranmalı? Sanki bir noktada senin onun üzerinde kurduğun güç onu korkutmuş. Sanki bir noktada akıl fikir danışıyor başkalarına. Ve başkalarının sanki ona vereceği tavsiyelere ihtiyacı var dedi. Gecenin enerjilerinde gerçekten başkalarından tavsiye istediğim bir durumdayım. Ve burada zaten kozmik kalp dedi. Ve ben buradaki kozmik kalbi bir okumak istiyorum. Kozmik kalp. Bir değerlendirmek istiyorum. Oradaki manayı birazcık açmak istiyorum. Gerçekten yardım istiyor. Çünkü burada aranızda güçlü bir Bağ olduğuna inanıyor. Zaten ruh eşi bağlantısını da gördüm. Teslim olup kendinizi adadığınız zaman bütün hayatla birlikte aktığınızı görürsünüz. Dikkatinizi yeniden içinizin derinliklerine, kalbinizin zekasına odaklamaya, büyük bir saygıyla içinizdeki tapınağın önünde eğilmeye, kendinizi oraya adayarak yaşamaya ve hayatınızın büyük dokunaklı bir dua haline getirmeye çağrılıyorsunuz. Belki son zamanlarda dengenin biraz bozulduğu bir şeyleri yapma potansiyelinizin biraz azaldığını ve zayıfladığını mı hissettiniz? Sanki burada neden, neyi, neden yapmaya başladığınızı unuttunuz. Kalbinizin merkezindeki gerçekle yeniden temas kurmalısın. Aynen. Burada kalbinin merkeziyle temas kurmaktan sanki korkuyor, çünkü senin onun kalbinin üzerinde. Bu gecenin enerjilerinde çok fazla etkin olduğunu düşünüyor aklındaki kişi. Kalbimi ele geçirdi ya da geçirebilir. Üzerimde enerjisel bir gücü var. Ve bu yaşadığı şeyi sanki sorguluyor da. Kozmik kalp. Kalbini teslim etmekten, çünkü kalbinin enerjisinden ürken. Sanki kalbini hissediyor. Zaman zaman kalpsizdi, kalbini mi hisseder oldu Belgin Hanım demiş olabilirsin, fakat hissediyor. Bunu ne kadar belli edemese de. Renkleniyorum aslında ben seninle. Erginleşiyorum, renkleniyorum. Sanki kalbi seninle nefes alan bir aklımdaki kişi var. Kalbinin atışları seninle heyecanlanan bir aklımdaki kişi var. Fakat bu kalbin, yani durdurabildiği soğuk kalbin bu kadar ısınması, bu kadar çiçeklenmesi, bu kadar renklenmesi bir taraftan da güçsüzleşiyor muyum diye düşündürüyor gecenin enerjilerinde. Çünkü burada sensizlikte kendisini kötü hisseden, kılıçlar üzerinde yatan, ya kendisini fiziksel ya da psikolojik iyi hissedemiyor. Peki sen ona neden bu kadar iyi geliyorsun ve sensiz neden kendini bu kadar kötü hissediyor? Sanki bunu da düşünüyor gecenin enerjilerinde. Sensiz neden hasta gibiyim ve sen benim neden ilacım gibisin? İlacımsın. Sen benim ilacımsın. Evet, bizim aramızda farklılıklar var.
Farklı. Farklı fakat kendisiyle de seni bir o kadar uyumlu hisseden, farklı ama kendisiyle seninle birlikte kendini çiçeklenmiş hisseden, sanki zıtlıkların uyumunu sende yakaladığını düşünen bir aklındaki kişi var. Aşk hayatınız, dini yetiştirilme tarzınız ve ruhani dengenizden etkileniyor. Çünkü sen onun dengesini etkilemişsin. Onun kendi faktörleriyle alıştığı, kendi hayatında yetiştirilme tarzıyla alıştığı, kendi ruhsal durumunda alıştığı bir denge vardı. Ne yaptın? Sen geldin o dengenin üstüne oturdun. O dengenin üzerine büyük bir güç potansiyeli gösterdin ona karşı. Onun kalelerine çok fazla yaklaştın ve bunu düşünüyor. Evet, aramızda zıtlıklar var fakat zıtlıkların bir o kadar uyumu da var. Siyahla beyaz gibiyiz sanki. Bir taraftan da birbirimizi tamamlıyoruz. Ve hep yattığım yerde hep aklımda. Aklımda olması benim aklımı kurcalıyor dedi gecenin enerjilerinde. Çünkü burada gerçekten büyük bir yoğunluk var. Yoğunluk şelalesi almış başını gitmiş. Sana karşı senin gücünün farkında, sana karşı hissettiği yoğunluğun farkında. Burada yoğun olan, karşı koymakta zorlandığı bir enerji var. Özellikle sana karşı özlemleri çok yoğun, ba- ba- bağlantı çok yoğun. Beni bile zor konuşturuyor. Bağlantısı çok yoğun ve burada sanki bir çocuksu oluyor senin yanında. İçi kıpır kıpır oluyor. Sen ona iyi geliyorsun. Ruhunu dinlendiriyorsun ve seni özlüyor, seni hissediyor. Aklındaki kişi, benim ona karşı duygularım çok yoğun. Çok yoğun ve onu çok hissediyorum. Net bir şekilde artık onunla ilgili aslında ne istediğime karar vermek durumundayım. Durumundayım. Bazen bu netlik, aranızdaki bu güç kısmı onu depresyona da götürüyor olabilir. Afallatıyor olabilir. Çünkü alıştığı bir denge var. Alıştığı durumun dışında bir şeylere alışmak. Sanki adeta aklındaki kişiye gecenin enerjilerinde farklı geliyor. Evet, ben seninle büyük bir ruh eşi bağlantısındayım. Zaten biliyor, burada da özlem, özlem de var. Size karşı çok yoğun özlemler hissetmesi, onun bunu çok yoğun yaşaması, sanki aklındaki kişi bir şeyleri yoğun yaşamaya alışkın değil. Örneğin duygular mı? Ben daha önce yoğun yaşamadım. Tensellik mi? Ben daha önce yoğun yaşamadım. Birisini hissetmek mi? Hayır, hayır. Ben daha önce yoğun yaşamadım. Da sende niye yoğun yaşıyorum? Sanki şu anda ikilem çalıştırıyor. Burada Seni gözlemliyor uzaktan, bu aradaki bağlantıyı sorguluyor. Bu bağlantı zaman zaman onu ikilemlere götürüyor. Fakat şu anda bu bağlantıyı biraz serbest bırakmış durumda. Çünkü bu bağlantı onu epeyce karıştırmış. Evet, bu o benim ruh eşim. Sanki artık bunu hissetmek, onun kendi iç dünyasında bir taraftan da zorlanmasına, şu an için bu bağlantıyı çözememesine, salıvermesine, bu bağlantıyla ilgili ikilikler yaşamasına gecenin enerjilerinde aslında zorladı beni diyor. Zorladı. Ve ben güzelliğe teslim olmalıyım. Evet, ben bazen bu bağlantıyı salıveriyorum. Çünkü bu bağlantı beni iki araya bir dereye sıkıştırıyor. Bu bağlantı beni kapana sıkıştırıyor. Ben her zaman kendi olduğum gücü tutmaya çalışıyorum. Ben bazen bu bağlantıya arkamı dönmeye çalışıyorum. Ben bu bağlantıyı salıvermeye çalışıyorum. Fakat tabii ki burada aklınızdaki kişilerin bazılarının hayatında bu bağlantının onu korkutmasının sebeplerinden birisi hayatlarında bir azize olabilir. Hayatlarında bir eş faktörü, bir anne faktörü veya da bir dişil enerji faktörünün olduğundan bahsetti. Zaten ciddi bir ilişkisi olabilir veya da aklındaki kişinin eğer hayatında ciddi bir ilişkisi yoksa şu anda seninle bağlılık düzeyini yükseltmek veya da yükseldiğini hissediyor olabilir. Sanki burada aranızdaki bağlılık düzeyi evli olsun veya olmasın yükselmiş, evli ise bile yükselmiş, sana bağlılığı yükselmiş. Evet, oradaki sorunlardan dolayı gecenin enerjilerinde bir şeyleri salıvermiş gibi görünüyorum ama salıvermiş gibi görüntünün arkasında sana karşı bağlılığım var. Bağlılığımın yükseldikçe yükseldiğini hissediyorum. Oysa ki ben seninle böyle bir bağla bu ilişkiye başlamamıştım. Ben bu ilişkiye bir macera olarak başlamıştım. Sana bir macera olarak başla, bakmıştım.
Konuşturmuyor muhterem. Sana bir macera olarak bakmış. Senin onun üzerinde bu kadar güçlü olabileceğini, sana bağlanabileceğini, onunla bir ruh eşi bağlantısında olabileceğini düşünememiş. Aranızdaki bu yoğunluğu hesaba katmamış. Hesaptaki değil, nasipteki gelmiş başa. Sanki evdeki hesaplar çarşıya uymadı diyor aklındaki kişi. Sanki macera gerçek bir bağlılık olmuş aranızda. Olmuş. Evet, ben bunu bir macera gibi görmüştüm. Fakat aramızdaki bağlantıyı biliyorum. Aramızdaki bağlantıya çok ama çok ürkek bakmıştım. Fakat bu bağlantı benim için bir zevk mi? Evet. Benim için bir neşe mi? Bu bağlantı seninle. Evet, neşe. Benim için bir yaşamla sevişmek mi? Yaşamdan haz ve zevk almak mı? Bu seninle aramdaki bağlantı. Evet, bana bir Venüs enerjisi, hayatı sevme, hayattan tat alma enerjisini sen getiriyorsun. Ve ben bu bağlılığa evet belki bir macera gibi başladım fakat şaka şaka gibi, şaka oldu gerçek dedi. Sanki işi bu kadar ciddiye almamış gibi görünüyor. Salıvermeyi sanki çok denemiş seni. Seni salıvermeyi çok denemiş. Fakat bu bağlantı, bu bağlılık düzeyi onu zorlamış. Çünkü eğer aklındaki kişi evliyse oraya karşı olan bağımlılığıyla mutlaka görünüyor ki sana olan bağımlılığının arasında kalmış bir aklındaki kişi var. Ama günün sonunda her ne olursa olsun güzelliğe seninle teslim oluyorum. Güzellik sensin. Gecenin enerjilerinde ben kendimi bundan alıkoyamıyorum. Evet, ben sana karşı çünkü bağımlıyım. Benim hayatımla ilgili bağımlılıklarım vardı. Fakat sana da artık kendimi bir o kadar, şöyle kapatalım da, sana da kendimi o kadar bağımlı hissediyorum. Bağımlı hissediyorum. Çünkü ben daha önce seni başkalarıyla karşılaştırdım. Başkalarıyla karşılaştırarak bu bağlantıdan çıkarım ve başkasına da bağlılık çalıştırırım diye düşündüm. Aslında bir noktada seni manipülasyon etmeyi düşündüm. Bu bağımlılıktan kurtulabilirim. Çünkü ben daha önce yoğunluk nedir hani bilmiyordum ki. Bu benim bildiğim değil. Bu bana bir tezat. Benim karakterime, benim fıtratıma tezat dedi, tezat.
Ama ben bu tezatlığı da seninle yaşadım. Tezat olan duygu aklıma gelmeyen başıma geldi. Ve ben seni başkalarıyla karşılaştırdım fakat bu karşılaştırmalarımın sonucunda senden bir başkasına da bağımlılık çalıştıramadığımı anladım. Gecenin enerjilerinde aslında kendisini son derece sana bağlı hissediyor. Seni hissediyor. Sanki onun kalbine, onun kalbine gerçekten dokunmuş birisin sen. Onun için. Onun için dokunmuşsun. Çünkü dedi ki ben bu bağlılığı sadece seninle geliştirdim. Çünkü seninle kalpten kalbe sohbet ediyorum. Bir başkasıyla değil. Ben kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Ben kalpten kalbe sohbeti seninle öğrendim ve senin kalbinden benim kalbime birbirimizi hissettiğimiz, bağlantıda olduğumuz bir akım var, bir titreşim var. Birbirimizle konuşmadan birbirimizi anlıyoruz ve o yüzden zaten sana karşı ben bağlılık çalıştırıyorum dedi. Gecenin enerjilerinde. Güzel. Sana karşı bağlılık çalıştırıyorum dedi. Peki aklımızdaki kişi erilse bu akşam ne söyleyecek bakalım. Aklımızdaki kişi dişilse bir de dişili alalım. Ve bir de aradaki ruhsal bağlantı için bir konuşturma kartı alalım. Aranızdaki ruhsal bağlantı için bir kart. Peki. Ve bir de aradaki bağlantı için sihir gibi bir aşk dedi. Sihire inan. Olmazlar sanki bu insanın hayatında olmuş, olmuş. Evet, burada aklımdaki kişi erilse dedi ki sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Evet, sen onu kendi iç dünyasından kendine doğru bir yolculuğa çıkarmışsın.
Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın. Hani ben kalbimi dinler miydim? Hayır. Hani bunlar benim başıma gelir miydi? Hayır. Aşk bana gelmezdi ya. Aşk adamı vurmazdı. Kim aşk kim ben kim diye büyük mü konuştu? Sanki konuşmuş. Ve burada sen bana bunu, bu yönümü görmemi sağladın. Benim için çok değerli, ancak seninleyken ben bu durumu hissedebiliyorum. Gitme. Sadece bu duyguyu seninle hissettiğini zaten itiraf etti. Ve aklımızdaki kişi dişilse gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. Evet, kendime derin bir sevgim var ve bu derin sevgiyi zaten bu derin sevginin rüzgarı seni de çarptı. Eril diyor. Peki aranızdaki bağlantı için ne diyor? Aramızda ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız. İki tarafta ne dedi? Birbirine bağlı dedi. Kartım damgayı vurdu. Sihire inan. Gözlerinizi açın ve doğanın her yerindeki sihri görün. Kuzey ışıkları perisi doğanın bir parçası olduğunuzu söylüyor. Bu yüzden siz de büyülüsünüz. Sihir gibi. Sanki bu insanın hayatına dokunmuşsunuz. Sanki sihir gibi bir bağlantı var aranızda dedi. Aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Öyle de oldu diyelim inşallah. Peki. Evet canlarım, bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot Instagram adresinden ve yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma destek olan bütün ruhtaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.